Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Yeni konumuza geçiyoruz. İkizkenar üçgenler test 1. Sarı test, yani öğreneceğimiz test. Temel mantıklı ikizkenarı mantığı şudur arkadaşlar. 2-3 tane özellik söyleyelim. İki kenara eşit olan üçgendir. Yani eşit kenarlar eşit işaretle gösterilir. Bu buna eşitse böyle gösterilir. O zaman eşit kenar atıyorum bu işaret böyle gösterilir. Buna bakan açı neyse aynı uzunlukta kenara bakan açı da aynıdır. Yani bu açı da buna eşittir mantığıyla. Bir de aşırı çok kullanacağım bir kural öğreteyim. Bir ikizkenar üçgende daki yaki diye de kodlanmış. Yaki diyelim biz. Bunlardan ikisi varsa diğer ikisi kesin var. Mesela ikizkenar üçgende yükseklik, açıortay, kenar ortay ve ikizkenarlık. Mesela bir diklik var. Bu diklik aynı zamanda kenar ortay mı? O zaman aynı zamanda açıortay, çünkü ikisi var. Aynı zamanda bu üçgen ikizkenar üçgendir. Tersten şu kuralı şöyle de yazabilirsin. Bir ikizkenar üçgende tepeden, bak ikiz açılardan değil, tepe açısından iki tane eşit kenarın arasından dik indirilirse bu hem orayı ikiye böler hem açıortay olur. Bu kuralları bildim mi ikizkenar soruların %80'ini 90'ını çözersin. Şimdi başlayalım. Tabi açısal sorular da var. Onu şimdi burada göreceğiz. BD DC eşit verilmiş. Bu buraya eşit verilmiş. Eşit açılar eşit isimle gösterilir. Noktalara A diyelim. Şuraya B dersek 2 iç bir dıştan burada A artı B olmaz mı? Bura BD DC eşit olunca ikizkenar. Çift çizgiye bakan A artı B ise çift çizgiye bakan A artı B. Büyük üçgene odaklan. Şurası A artı B değil mi? Burası A artı B değil mi? Evet. A artı B'ye bakan büyük üçgende nedir? X artı 7. A artı B'ye bakan büyük üçgende nedir? Buradan görülüyor. 11. X'in de buradan 4 çıktığı görülüyor. Bir Ceyhan. Dediğimiz kuralı zaten burada uyguluyoruz bir nevi. Nedir? Bir üçgen, ikizkenar üçgende tepeden dikme indirilmiş. O zaman hem açı ortaydır, o zaman hem kenar ortaydır. Yani bu buna eşittir. Yani x artı 5 uzunluğu 3x eksi 7 uzunluğuna eşittir. Bunun buraya, bunun buraya gönderilmesiyle 12 eşittir 2x, x eşittir 6. Şıklarda 6 var diye atlayacak çok öğrenci var, atlama. BC'nin uzunluğunu soruyor. Tamamı. Tamamı nedir? Düzenlersek 3x, 1x daha şöyle diyelim BC. 4x, 5 eksi 7'den eksi 4x eksi 2. Şimdi yerine yaz. X 6 bulmuştum. 4 kere 6 24. 2'yi çıkar 11 olarak bulunur. 22 pardon 11 nereden çıktı? 4 kere 6 24. 2'yi çıkar 22 olarak bulunur. 2 Denizli. A noktasının BC'ye uzaklığı. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı dikey olarak belli edilir. Çünkü bir ton iniş şekli olabilir. Uzaklık dik olarak indiği yer kastedilir. İkizkenar üçgen. Dikme indirdim. O zaman aynı zamanda kenar ortay 18'i 2'ye böler 9, 9, 9 diye ve açı ortaydır. Zaten şu açıların eşit olduğunu da söyleyebiliriz. 9, 12, 15 özel üçgeninden A'nın BC'ye olan uzaklığı göstermeyelim.
A noktasının BC olan uzaklığı budur. O da 12 olarak bulunur. 3 Denizli. Yine kuralın işletmesi var burada. Ekstra bir şey yok. Verilenlere göre ABC'nin çevresi. Bir defa en büyük üçgene dikkat et. Bak bir doğru çıkıyor. Çıkıyor geliyor. Hem yükseklik hem açıortay. O zaman hem kenar ortaydır hem bu üçgende ikizkenar üçgendir. Aşağıdaki DBC dik üçgenine bakarsan bak diklikten muhteşem üçlüyü gördün mü? Gelen uzunluk 2'ye ayrıldıysa üçü de birbirine eşittir. 7, 7, 7. AH 24 verilmiş. Bak. Özel üçgeni gördün. 7, 24, 25 ikizkenar olduğu için de 25. ABC'nin çevresini soruyor. 25, 25 daha 50, 14 daha 64 aranılan cevap olur. 4 Denizli. Tamam. Sorunun kökünde vermiş bilgiyi. AB AC eşit. İkizkenar üçgen. O zaman ikizkenar üçgende indirdiğim yükseklik burada olur. Nereden biliyorum? Yani yüksekliğin şöyle inmediğini nereden biliyorum? Çizeyim. Belki de şöyle iniyor. Biliyorum neden? İkizkenar üçgende sadece indirilen yükseklik tabanı iki eşit parçaya ayırır. Yani 90'dır. Burada 90 olacak. Buraya 30 kalacak. Tamam. Aynı zamanda açıortaydır da diyebiliyoruz. Tamam. Başka bilgi ne var? Yazılmamış. DE 2 kök 3. Neresi baba? Şurası 2 kök 3. Zaten dikkat et. 90, 30 da burası. Şu kırmızının için tamamını boyayalım. Anlaşılır olsun. Burada 60. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı 2. 90'ın karşısı 4. 3, 4, 5 üçgeninden AB ve AC'nin eşit uzunluklarını buluyorum. 5 Bursa. Bir şekli şöyle yapalım. İki ikizkenar üçgeni ayırmış, birleştirmiş. Şimdi şöyle yapalım. İkizkenar üçgeni yükseklik, o zaman hem açıortay olacak hem de kenar ortay. Şuralara AA diyelim. Şuna da B diyelim. İkisinin de hipotenüsünü yazalım. Bura 13 zaten. Şöyle renk değiştirsek mi acaba diye bakıyorum arkadaşlar. Tamam. 13. Buranın da 13 olduğunu gördüm. İkisine de dikkat edersen kısa kenar A'dır. Burada kısa kenar A. Uzun kenar B. Burada kısa kenar A, uzun kenar B. Uzun kenar B de öyle mi desek? Uzun kenar B, kısa kenar A. Tamam. Uzun kenar B mi? A'sını çıkar. Şu uzunlukta B eksi A olur değil mi? Topladığın zaman yine uzun kenar B eksi A. B çıkar. Şimdi bana diyor ki şekil 2'nin çevresi. Bir yerden top başlayalım. Bir şey çevreyi hesaplıyorum. B eksi A var. 13 var. Pratik hesaplayabiliyorsan ne mutlu. Öyle daha iyi ama biz yine temeli olmayanlar için devam edelim. B, A var toplama şeklinde.
Ve en sonunda bir tane daha 13 var. Bu çevreyi verir. Aşağıda çevrenin 50 olduğunu gösteriyor zaten. Şimdi A eksi A götürdü. B, B şuraya yazalım. 2B. 2 tane de 13 var. 26 eşittir 50. 2B 24. B de buradan 12 gelir. B 12 ise 5 12 özel üçgenin olduğu görülüyor. Neyi soruyor bize? BC'yi 2 tane A. A'yı 5 buldum. 2 tane A 10 olarak görülür. 6 Adana. Şimdi güzel, bu soruyu sevdim çünkü bayağı düşündürücü. Çok zor olmasa da eleyici bir soru diyebiliriz. Temeli olmayanlar için hele daha bir eleyiciliği yüksek. Şöyle yapalım arkadaşlar. ABC ikizkenar üçgen ve verilere göre HT'nin CD'ye oranı. Şimdi AB AC'ye eşit. Şöyle sarıyla gösterelim. Şöyle gösterelim. Şimdi onu da farklı bir renkle göstereceğim. Bak BET açısı TED'ye eşit. Açı ortay daha doğrusu. Bak görülüyor. Şu üçgen köşelerini çizeyim. BED üçgenine dikkat et. Bir açı ortay aynı zamanda yüksekliği nedir? Bu ikizkenar bir üçgendir. Yani şu buraya eşittir. Ve indirdiği yükseklik iki eşit parça ayırır. Bura buraya eşit olacak. Sarı üçgende de dikkat edersen, onu da böyle farklı bir renk göstereyim. Sarı üçgende de AB AC eşit ikizkenar yükseklik o zaman aynı zamanda kenar ortaydır. Yani burayı buraya eşit kılar. Harflerle bile çözeceğiz şimdi. Sayıya gerek yok. Sayı da versen olur ama gerek yok. Buraya A diyeyim. Buraya B diyeyim. Yeşil üçgene dikkat et. Bura buraya eşit değil miydi? Evet. O zaman buranın tamamı da A artı B olmaz mı? Evet. Şimdi sarı üçgene dikkat et. Bu parça buraya eşittir. Bura A ise burada A'dır. B parçası. O zaman burası A eksi B. Bak şu ikisini topladım mı A olacak. İstenilene ulaşıyorum değil mi? Evet. Başka ne yorum yapabilirim? Bir de şuraya dikkat et. Buranın tamamı A artı B'ydi. Bak şuranın. Şuradan itibaren. A eksi B burası tamamının A artı B olması için buranın da 2B olması lazım. Toplayarak da deneyebilirsin. HT ne çıktı? B. CD ne çıktı? 2B. Sadeleştirdiğin zaman da istenilen değer 1 bölü 2 olarak bulunuyor arkadaşlar. 7 Bursa. Şöyle. 8. Verilenlere göre x. Şimdi ikiz kenarı gördün mü? BAD üçgeni. İkizi gördüğün zaman tepeden diki indir. Kesinlikle. İndir. Tabanı iki eş parça ayırır. 3, 3 ve açı ortaydır. Akılda kalsın diye söyleyelim. Bununla bir işimiz yok ama olsun. Buraya H dersem olay bitti. Neden? Büyük üçgene dikkat et. BAC üçgeni. Bura dik. Dikten dikilmiş öklit. İndirilen yüksekliğin karesi eşittir. 3 çarpı 3 deme sakın. Ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. 3 çarpı 7. H kare eşittir 21 de gerek yok. Diğer işlemi yapma. Büyük üçgende de Pisagor'u yap. Alan açalım ona.
X'in karesi eşittir h'ın karesi artı 7'nin karesi 49. X kare eşittir h kare 21'di. 21 ile 49'u toplarsan ne olur? 70. X de buradan kök 70 cevabı alır. 8 Denizli. Uzaklaş. 9. soruyu görelim. ABC ikizkenar üçgen. <clears throat> Özür dilerim. BC 16'ymış. Zaten ikizkenar üçgen yüksekliği gördün mü? Hem açı ortaydır hem de kenar ortaydır. Tamamı 16 ise 8'e 8 bulunur. Artık bunu da mı söyleyelim? 6, 8, 10 üçgeni gelir. İki parçaya ayrılmış, böyle birleştirilmiş. Buna göre çizgili A1 A2 arası uzaklık soruyor. Şimdi bir defa yerleştirelim tek tek. Bununki de hipotenüs 10'dur. BC 11'miş. Bak buradan buraya 11. İki üçgende de dik kenarlardan pembe olmayan 8. Bak burası o zaman 8. Tamamı 11 değil miydi? Buraya 3 kalıyor. İki üçgende de diyorum pembe olmayan kenar 8'dir. Buraya 3 ise buraya 5 kalıyor. Tamamı 11 olduğuna göre buraya 3 oluyor. Bunları yakaladıysan tamamdır. Şu uzunluğu 5. Zaten burası 6'dır. 6, 8, 10. İstenen uzunluk şu tırtırlı uzunluk. Onu bir dik üçgen içine göndermeye çalışayım. Şuradan devam etsin. Buradan da bir kesinti gönderdik. Dik indirdik. Peki bunlar benim ne işime yarayacak? Çok işine yarayacak. Dikdörtgen oluştu. Bura 5 ise burada 5. Bura 6 ise ne olacak? Şurada 6'dır. Zaten 6, 8, 10 üçgenin dik üçgenden burada 6'dır. Üçgene dikkat et. Bir dik üçgen. 5, 6, 6'dan 12 olur. 5, 12 istenilen uzunlukta 13 olarak bulunur. Bursa. Şöyle bir kritik yaklaşalım. İlk bilgim BAD üçgeninde indirilen yükseklik aynı zamanda ikizkenar, pardon tabanı iki eş parçaya böldüyse kenar ortaysa aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda ikizkenar üçgendir. 3 ise 3'tür. Geriye Pisagor kalıyor büyük üçgende. 4 artı 3'ten 7'nin karesi 49 eşittir. 3'ün karesi 9 artı x kare. X kare eşittir 40. İki tarafında kökünü alıp kök işlemini, kökten çıkarma işlemini doğru yaparsan x'in 2 kök 10 çıktığını görürsün. 10 Denizli. ABC ikizkenar dik üçgen. O zaman 90 45 45 mantığına gider. Şimdi ikizkenar üçgende tepeden indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böler. İndirdim mi? Tamamı 14 artı 2'den nedir? 16'dır. 8 8 olur. 8 buradan 8 olması için buranın 6 olması lazım. Öyle değil mi? Güzel. Zaten dikkat et. Bir dik üçgen var elinde. Karşı 2'ye böldüyse muhteşem üçlü var. Parçalar 8'e 8 ise bu da 8 olacak. 6 8'den sana x 10 kalıyor. 11 11 Adana. Şimdi biraz uzaklaşalım çünkü çizim soruları genellikle alan isteyen. Öğretmen bir etkinlik yaptırıyormuş falan fiş mekan. Güzel. Tamam. Tebrik ediyoruz öğretmeni de işlem için alan lazım bana.
Seni de yolluyorum. Seni de. Evet. Ne diyor? ABAC bir ikizkenar üçgen çiz diyor. Şöyle yapalım biraz alan açılması adına. Tamam, ikizkenar üçgen A olsun, B olsun, C olsun. A, B, A, C eşit. Diyor ki BC'nin üzerinde bir de D al. B'ye uzaklığı 14, C'ye uzaklığı 4. O zaman C'ye daha yakın olacak. D noktası. DC 4, BD 14. Sonra A ile D'yi birleştir diyor. Aha, onu da birleştirdim. Ama birleştiremedim. Düzgün birleştireyim. Aha. AD 13 santim olduğuna göre, tamam burası 13'müş. AB AC ikizkenar nedir? İkizi gördün mü tepeden diki direkt indir. Hiç sorma sorma. Taban iki eş parça ayırır. 14 artı 4'ten taban 18 2'ye böl 9 olur. Bu parça 9'dur. Zaten 14'ü 9'u buradaysa 5'i burada. 5, 12, 13 özel üçgeni. Şimdi dikkat et, 9 dik üçgeni dik indirdik. 9, 12, 15 üçgeninden AB de AC de ikisi de 15 olarak çıktı. 12 Adana. Bu testte bir umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.